User joined your channel.
Burada mısın Burak? Alo.
Burak. Burak öldü kanka.
Burada mısın Mami?
Ben buradayım. Bu arada şöyle
Adını
Oğlum
bir şey var.
bulamıyorum.
alt kanalda.
Şey yap şey e, yanlış anlaşılmasın. Bütün arkadaşları çağırabilirsin. Hepsi gelsin buraya.
User was moved out of
Yok, kimseyi
Ben sadece T S yüklemek
your channel. User left your
çağırmayacağım.
istemiyordum.
channel.
Kimseyi çağırmayacağım.
Yok yok çağır. Yanlış anlaşılacak abi. Ya sen çağır.
Anlaşılmaz anlaşılmaz. Ben niye çağırayım kardeşim ya?
Hepsi gelsin abi. Bütün arka ben kendime güvenim tam abi benim. Hani mahkemeye verecek olan benim zaten adımı.
E tamam, boş ver.
Sen hepsini çağır.
Ya biri biri çıkıp yok yok biri çıkıp sana bir şey der, olmaz o iş.
Hepsinin sorusunu cevaplayayım ben.
Üç kişi halledeceğiz. Kimse girmesin abi araya.
Tamam peki.
Problem olur
Yani yok yani
User joined your channel.
problem.
benlik sıkıntı yok. Hepsi gelebilir.
Adam aşağıda lan adam.
İsmi ne Okan?
Yok oğlum Android.
User was moved to your channel.
Android kanka sesin geliyor mu şimdi bana bak. Şşt.
Okan şunu bir konuştur ya.
Android bana bakar mısın? Oğlum sen çoraplarını giymeyi bilmiyorsun.
Al
Sen nasıl? Ha geldi bak gördün değil mi?
Ha geldi geldi geldi. Ha geldi.
Adamsın lan.
Alo, duyuyor musun?
Baş tacısın lan Android.
<laughs> Helal lan Okan. Ya kardeşim sen daşak mı geçiyorsun Android bizle?
Oğlum ben yapıyorum bu sporu.
Geldim. Yok, şu anda D C'ye geldim. Ses kesildi herhalde.
Ya dostum sabahtan beri sana sesleniyorum.
Baş tacısın Android.
Dalga mı geçiyorsun gözünü yiyeyim ya. Şimdi senin
Android bundan sonra ben sana seslendiğim zaman direkt diyorsun ki buradayım diye bağırıyorsun can dostum. Bak, bak haberin olsun.
Discord ismin ne Android?
B R sarı sarı bir link var.
User left your channel.
Ya işimiz gücümüz var gözünüzü yiyeyim bak.
Bursa Rize.
Bursa Rize Burak B R mi?
E, B R sadece B R. Sarı bir şey var yanında.
Burak B R'dir. Bakayım altmış dokuz. Hayır o değil.
Hangi odadasın?
O değil. Bir dakika o değil.
Bekleme odasındayım. İstersen daha aşağı da inebilirim.
Sadece B R doğru mu?
altmış dokuz on sekiz olacak.
User joined your
Evet.
Burak nick'in ne kanka Discord'da?
channel.
Bu da değil.
B R'yi çeksene, siyah dördüncü. Üstten iki dört altıncı.
O da değil.
Yok yok, hayır hayır.
O da değil. O da değil.
Sarı olan mı? Tamam, telefonda olan değil mi?
on beş otuz diyor onun kodunda.
Abi bir sessiz olur musunuz ya?
Bir dakika bakacağım.
Bir saniye. Burak ismini söyler misin?
Tamam tamam geldi tamam.
Geldi mi Burak? Discord'a bak Burak, T S'yi kapat.
Sound muted.
Burak. Geliyor mu sesim?
O yetki vermemiz lazım buna konuşması için Murat.
Ver amına koyayım.
Sanki. Ben veremiyorum kanka. Nasıl Ber Canberk bozmuş onu.
Moderatör mü vereceğim? Ne vereceğim şimdi?
Ver bir şey ver.
Oğlum ve benzeri nasıl konuşuyor o zaman?
Friend ver, ver ver.
İsmine direkt sağ tıkla e, şey yap. Se susturu aç.
Friend ver kanka bir.
Sustur açık zaten.
Yok, susturulu değil şu an.
Friends verdim. Konuş bakayım. B R. Oğlum öyle bir şey yok. Manyak mısın Alperen? Aç mikrofonunu konuş.
Var kanka var. Telefonda ya bu adam. Ondan dolayı öyle oluyor. Kendi girmesi lazım odaya telefonda olduğu için.
Lan verdim.
Moderatör var, kendisi girsin odaya.
Moderatör vereyim de bizi de yok etsin.
Yok bir şey yapamaz ya, banlayamaz, hayırdır ama.
<laughs> Tamam verdim moderatör. Ç- Kendi girsin odaya.
Burak çık odadan tekrar gir kanka.
Burak çık gir.
Yani adam Discord'dan çıktı ama. Konuş şimdi.
Hay amına koyayım.
Şu an geliyor mu?
Heh geliyor kardeşim sonunda.
Heh, sonunda ya.
Abi siz nasıl bir psikopatsınız ya? Böyle bir şey olamaz ya.
Be- Kusura bakma ya, biraz böyle Discord T S falan.
Oğlum bu adam çarmar. Bu kimseyi dolandır. B R.
Oğlum öyle bir şey yok. Manyak mısın Alperen? Aç mikrofonunu konuş.
Var kanka var. Telefonda ya bu adam. Ondan dolayı öyle oluyor. Kendi girmesi lazım odaya telefonda olduğu için.
Lan verdim.
Moderatör var, kendisi girsin odaya.
Moderatör vereyim de bizi de yok etsin.
Yok bir şey yapamaz ya, banlayamaz, hayırdır ama.
<laughs> Tamam verdim moderatör. Ç- Kendi girsin odaya.
Burak çık odadan tekrar gir kanka.
Burak çık gir.
Adam Discord'dan çıktı ama. Konuş şimdi.
Hay amına koyayım.
Şu an geliyor mu?
Heh geliyor kardeşim sonunda.
Heh, sonunda ya.
Abi siz nasıl bir psikopatsınız ya? Böyle bir şey olamaz ya.
Be- Kusura bakma ya, biraz böyle Discord T S falan karıştı.
Oğlum bu adam çarmar kimseyi dolandıramaz ya. Kardeşim burada mısınız ikiniz de beyler?
Buradayım abi.
Abi tek bir sorunun cevabını almak için sizi çağırdım.
Ben de buradayım.
Tek bir soru. Başka hiçbir şey değil. Yaşanan olayların atın bir kenara. Ne oldu ne yaşandı bilmiyoruz.
Ben sana sorunun cevabını direkt S S olarak atayım mı?
S S mi?
Yazışmalar, ikimizle, ikimizle aramızda olan yazışmaları gör.
E bu da diyor S S var.
Tamam, tamam. Hayır, o onun onun S S'i ayın on dördünde falan, on üçünde olan S S.
Bende var.
Ben ona ayın altısında S S at, şey attım, yazdım.
No,
<laughs> Tamam bir sakin.
Atayım mı sana onu? altısında paramı istediğimin S S'ini atayım mı?
Tamam S S'leri isteyeceğiz.
Hani sen diyorsun ya üzerine G B item çıkarttıkça sayıyoruz. Hani olayı...
Sayıyoruz demiyorum. Olay öyleyse diyorum.
Hayır yok yok öyle mi diyorsun? Öyle olmadığının ispatı var bende.
Tamam. Ne diyorsun Burak bu işe?
Okeyliyorsa
neye yani neye göre ispatı var? At ne elinde elinde ne varsa at.
yazışmalara göre.
Benim de
Tamam.
Abi bir saniye ya.
daha sonradan konuştuklarımız var.
Bir sakin. İkiniz de buradasınız. S S'leri en son atarsınız. Şimdi bir soru soracağım. Siz bir hafta boyunca yaptınız değil mi bu işi beyler?
Bir hafta değil Murat.
Kaç gün?
Geçen hafta e, cumartesi, perşembe ilk cumaya bağlayan gece. Aynen.
Tamam kaç gün yapıldı bu totalde?
İşte toplam perşembe, çarşamba gecesine kadar sürdü. En son çarşamba bir daha verdim. Per, çarşambadan beri
Ya on gün kardeşim işte yani on günde.
Tamam. on gün tamam.
yaklaşık on on iki gün civarı bir şey sürdü toplam.
Tamam. Öğrenmek istediğim şey şu. Bu on gün içinde her seferinde bir şeyler yapıldı, doğru mu?
Tamam.
Doğru değil mi? Yapıldı. O onu aldı, bu bunu yaptı.
Evet, evet.
Doğru.
Draki kırdınız, kutu kırdınız, o onu sikti vesaire. Geçelim onları. Bu aradaki alver işi nasıl oluyordu? Bunu öğrenmek istiyorum. Şimdi sen bir, bugün yaptın Mami.
Bak, şu tam anlatayım mı?
Bitireyim. Bugün yaptın. elli G B parası var sende Burak'ın. kırk G B zarar var.
Tamam.
Senin şu an on G B borcun var Burak'a, doğru mu? Örnek veriyorum.
Tamam, aynen.
Bu böyle mi ilerledi bir hafta boyunca? Bunu merak ediyorum.
Hayır, şöyle değil. Ben Burak sana e, item kırk G B ediyor. Senin bana yirmi G B e, vermen lazım. O yirmiyi oradan keseyim değil olay.
Nasıl?
Hani item Burak'ın itemi her zaman öyle. Ben diyorum ki bak bu itemler senin. Ben bunları istiyor isen sana satmana yardım ederim dedim.
Her zaman öyleyse sen haklısın.
Hani full öyle.
De. Öyle mi Burak?
Aksi varsa ispatlasın.
Öyle mi Burak?
Neyi dedin? Bir daha söyler misin bana? Tam net
Oho.
<laughs> Uçuyor
olarak bir söyle.
Ben anlamadım ki.
bize. Bak iyi dinle bizi.
Hayır hayır yok, şu anda yazdığın şeyler var da onlarla karşılaştırmaya çalışıyorum yani yazdıklarınla.
Tamam, karşılaştır abi.
Onlara en son bakarsın bak. Tekrar soruyorum soruyu. Olayı buradan kökten çözeceğiz. Diyorum ki
Hayır şimdi yani söyledikleri şeyi söylesin de en azından yayından sonra atacağım için fotoğrafları
tamam bir
Aynen.
arkadaş için de yani
durun.
Aynen aynen.
bir yayın geçmişi var.
Tam bir sakin olun. Tartışmayın beyler. Olayı çözeceğiz bir saniye. İki tarafta iyi niyetli. Tamam, ortada bir yanlış anlaşılma var. Bekleyin. Şimdi diyorum ki Burak beni iyi dinliyor musun? Bırak neyle uğraşıyorsan. Dinle bizi.
Dinliyorum dinliyorum buradayım.
on kere tekrarlıyoruz bak. Diyorum ki ve Mami'ye de soruyorum.
Yok buradayım buradayım.
Şimdi on gün boyunca bir olaylar yaşandı değil mi? Her seferinde bir şeyler bastınız. Doğru mu?
Evet.
Doğru buraya kadar. Şunu öğrenmeye çalışıyoruz. Bir gün elli G B yandı, bir gün yetmiş G B geldik beşinci güne. Örnek veriyorum ya da üçüncü güne. Burak'ın elli G B'si sende Mami. Örnek veriyorum. elli G B'lik itemi sende.
Evet.
Bak elli G B'lik itemi sende. O gün kırk G B içeridesiniz. Bak örnek. Sen şöyle mi hesaplıyordun?
Heh. Orada ben ona bana on G B ver çözüm şu şey kapansın demiyorum.
Hayır. Sen ona şunu diyor muydun? Senin on G B'n bende şu an.
Hayır.
Hayır.
Ben diyorum ki toplam borç bu kadar.
Nasıl diyordun?
Toplam borcu hep yazıyoruz biz. Hani üzerine sürekli ekliyoruz Murat. Var zaten yazışmalarda var. yüz oluyor, yüz yirmi oluyor, yüz kırk oluyor.
Bak sen ben sana tek bir şey söyleyeyim mi?
Hepsi var.
Senin tek yaptığın neydi biliyor musun? Ben sana tek şunu söyleyeceğim.
Konuyu değiştirecek, iyi izle.
Elinde bak
Dur dur söylesin dur.
elinde fazla G B varken hiç sesini çıkartmadın.
Bak değiştirdi. Murat görüyor musun?
Bak ses niye? Bir dakika ya. Ben sana anlatayım dur.
Arkadaş ne alakası var konuyla şu an?
Sakin sakin.
Murat bir şey soruyor.
Ba bağırma
İki
Mami
bağırma.
Kanka
saattir Murat bir şey soruyor sana.
sakin ol kardeşim.
Mami sakin sakin.
Sakin ol.
Şimdi ben bir soru soruyorum. Burak bak.
He, onun cevabını istiyor adam.
Burak ben seni dinledim bak.
Tam bak olayın başlangıç noktasına gidiyorum.
Bir dinle.
Yani adamın bana demiş olduğu bak yazdığı tek bir şey var.
Tam git bir.
Dört satırlık cümle. Hacım borcu öde, başka bir şey istemiyorum senden. yirmi altı bin yolla ya da itemleri vereyim ya da üç bin gönder, itemler zaten yirmi iki ediyor. Ben de demişim ki ben sana
Onları parayı alamayacağım zaman yazdım. Hani onun öncesi var
Tarih
ha ne oluyor
Murat.
kaç?
ya?
Tarih kaç? O tarih kaç?
Ya
Tarihi yazar mısın abi?
dört gün önce.
Ya söylesene bir.
Ne zaman oluyor yani?
Dört gün önce.
Ben ayın altısında istemişim senden paramı. Baktım bu beni kopartıyor.
E, bizim konuşmamız on iki. Ya oğlum bak gerek yok böyle şeylere.
Bir saniye. Sessiz.
Şimdi şimdi kopartıyor.
Bir sakin. Bir Burak. Abi bak.
Oğlum sen kimsin lan ben seni kopartayım?
Ben çıkıp giderim böyle yaparsanız. Bak ben çıkıp giderim bak. Tartışacaksanız gideyim beyler.
Sen tamam.
Saygılı olun. Burak. Saygılı olun. Efendi gibi durun burada. Bak bir olay çözmeye çalışıyoruz. Siz tartışmaya çalışıyorsunuz. Tartışan suçludur. Açık açık söylüyorum. Tartışan suçludur. Tartışmayın. Bak evde müsait değil. Diyorum ki sana Burak. Çok basit abi soru ya. Bir telefoncu dükkanı düşün amına koyayım. Telefon sipariş veriyorsun, satıyorsun. Tamam mı? Adamın hesabından düşüyorsun. Aldıkça düşüyorsun. Aldıkça düşüyorsun. Ticaret böyle miydi diyorum. Aranızdaki ticaret. Bu önemli.
Hey, wake up.
Bu şekilde mi ilerledi diyorum. Senin S S'in tarihini söylesene bana Burak.
Burak.
Ee, bir saniye ona bakmam lazım.
S S'i söyle. Tarihini. Altısı mı dedin?
Hemen şeye bakayım, gelen yani blockchain'e attığına bakayım adamın. yirmi saniye sürecek.
Bir bak abi. Mami sendeki fotoğraf ne zaman?
Ben bulurum bu arada. Bendeki altısı kankacığım. Altı. Ben direkt altısında borcumu istiyorum bu adamdan.
Tamam. Ne kadar borcum vardı?
on iki bin liraydı o zaman. Ha, bak, ya atacağım sana zaten.
Tamam.
Tamam kanka atarım diyor hafta sonu.
Tamam.
Şey hafta içi.
Tam Burak Burak söylesin tarihi abi. Sen demişsin yani e, ya itemler bende kalsın ya da parayı yolla falan.
Hiçbir zaman demedim öyle. Yemin ediyorum hiçbir zaman demedim bak.
E niye o zaman S S var diyor?
Ya kanıtlarım yani. Bunun kanıtı var.
Ben mi yanlış anladım?
Abi sen bak sen
Demin demedim mi kanka?
İtemler bende kalsın şöyle.
bak şu
E, parasına karşılık. Hani ben ne yapmam lazım? Adama itemi vereyim. Ben mami ver itemi satacağım diyor bana. E benim yirmi yedi bin alacağım var senden. Nasıl güveneceğim?
Hayır hayır. Az önce bir olay yaşandı.
kardeşim
Burak sendeki S S neydi? Bir daha anlatır mısın onu?
bak dört gün önce bana yazdığı tek şey şu. Hacım borcu öde, başka bir şey istemiyorum diyor. yirmi altı yolla itemleri vereyim ya da üç gönder.
Aynen.
İtemler zaten yirmi iki ediyor.
Aynen.
Bu kadar yani.
Aynen.
Başka bir şey yok.
Orada üç, onu, onu kopartmaya çalışıyorum adamdan.
Bak
Hani alamayacağım ya, bana beş bin lira E F T göndermiş.
bak kendi kendine söylüyor adam, kopartmaya çalışıyorum <laughs> diye yani.
İptal etmiş ona.
Ben daha ne diyeyim?
Evet çünkü oğlum alacaklıyım senden çünkü.
Ya niye şimdi bir dakika bak.
Hani senden alacaklıyım çünkü.
Bak ben sana şunu söyleyeceğim.
Alamıyorum paramı.
Bak kardeşim sen bana benim kırk G B alacağım varken Burak bugün senin kırk G ya B B'si çıkarttığımız gün kırk G B elli G B sen bana de, bir dakika bak, eğer sen hesabı öyle yapmış olsan bana derdin ki kırk G B alacağım var kardeşim.
kırk G B hiçbir zaman olmadı alacağım. Hiçbir zaman olmadı. Tamam. otuz sekiz bin lira aldın hesabına.
G B olarak mı istiyorsun, hesabına mı atayım? Dedim mi kardeşim?
Ben sana hep T L demedim mi dedim mi?
Bir dakika bak, bir dakika.
Var al bak sana dur atacağım ben S S'e bekle.
Bir müsaade et ya Allah.
Tamam sakin sakin.
Aynen.
Tek tek konuşun.
Tamam. Tabii ki aha. Güzel rol.
Dur bir Mami.
Bak adam kışkırtma kanka, şimdi kavga çıkar.
Dur dur tartışmayın dur. Alperen sen de bir odadan çık Alperen.
Ya kanka adam üç lira atıp bana diyor ki
Alperen odadan çık bir.
Gel lan buraya.
iyi niyet göstergesi.
Uçan Spike.
Neyi kavga çıkar? Adam üç lira atıyor bana.
Kardeşim senin oğlum senin için bak ben senin için
dokuz saat sonra üç lira atıyor. Chat'te üç yüz kişi var. üç lira atıp iyi niyet göstergesi yaptım diyor.
ya özür dilerim. Özür dilerim çok attım
Abi problem o değil.
Aynen.
kanka. Keşke bir lira atsaydım.
Özür dilerim. dokuz saat.
Senin
Bak ben bir
Aynen.
değerin bak
saniye. Bir saniye Burak. Ben sorumun cevabını alamıyorum ama bak. Burak he Mami diyor ki böyle bir şey yok.
Alamazsın Murat. Alamazsın.
Burak ben de diyorum ki sen de diyorsun ki böyle bir şey var mı Burak? Soruyorum az önce anlattığım şeyi dinledin.
bak abi,
Bu ticaret böyle mi gerçekleşti diyorum adam yok diyor.
abi bak ticaret nasıl gerçekleşti biliyor musun? Adamın elinde item var, tamam mı? Onu daha fazlaya satabileceğini düşünerek, tamam mı?
Tamam.
Bana artıdayken hiç sesini çıkartmadı.
Al.
Oğlum bak al işte falan deme ya.
Oğlum altısında yazıyorum sana. Ayın altısında mesaj var.
Allah Allah.
Bir sakin bir sakin. Tamam.
Altısında Murat. Dur atıyorum bir dakika.
Mami sen de konuşacaksın.
Attım sana.
Tamam tamam sen de konuşacaksın. Dur devam et sen kardeşim.
Bir dakika abi.
Daha sonrasında işte bu şeyler e, drakileri kırıyoruz ya.
Tek.
Drakileri kırdıktan sonra Fiyatı düşürmeye başlıyor. Yani ilk başta dediği iki yüz otuz G B iki yüze düşüyor. Çünkü niye?
Burak atamıyorum sana.
Kasa
Şey Murat.
Tamam ben yazacağım sana. Arkadaşlar kabul et. E
ka- kasa kötü şey katlandıktan sonra fiyat düşmeye başlıyor. E ben de diyorum ki kardeşim sen böyle böyle dedin, tamam mı? Ben sana otuz G B gönderecektim.
Tamam, atıyorum.
Helalleş, helalleşecektik. Şimdi bir günde nasıl yetmiş G B'ye çıktı?
Ben sana diyorum ki bak diyorum ben pazarcı değilim.
Sen bana zaten bak bir dakika, bak bir dakika.
Bu item yirmi beş otuz bin T L ediyormuş. Muş diye yazıyorum. Ertesi gün oluyor. Diyorum ki bak pazarcılardan öğreniyorum bunu. Çünkü itemleri sana gece deniyoruz biz.
Mami bu itemler bu itemler Burak'ın mı?
Ben siteler, sitelerden fiyat bakıyorum abi. Diyorum ki bak yirmi beş otuz bin ediyormuş. Hani fiyat, bunlara göre. E arkadaşlara soruyorum yayın şeyden pazardan. Ertesi gün oluyor. Hani herkes online. Şimdi gece ben nereden online adam bulayım?
Jrengel'cim.
Soruyorum abi arkadaşlara, diyor ki Mami en fazla diyor yirmi iki bin eder. yirmi bin eder hadi taş yirmi yirmi iki max. E ben de diyorum ki buna e, paramı alamıyorum ya Murat.
Tamam.
Paramı alamıyorum. Son gün diyorum ki buna bari diyorum aradaki yirmi yedi binin farkını gönder de diyorum. Hani patlıyorum çünkü hani arada açık var. Onu gönder bari diyorum. Onu ben parayı alamayacağımı düşünerek yazıyorum.
İşte Mami buradaki p- sıkıntı ne biliyor musun?
Ama ben bu adama en başından beri diyorum ki itemler senin.
Buradaki sıkıntı ne biliyor musun?
Ya
Bir saniye bir Burak dur. Ben şurayı çözemedim.
Bak attım sana bak.
Burak diyor ya bir saniye sen ayın e, kaçında yazmışsın?
Bak abi.
on altı. üç gün önce mi yazdın demiştim Burak.
Aynen üç dört gün önce.
İşte zaten olaylar iki üç gün önce bitmemiş miydi?
ayın bak ayın şöyle bitti zaten.
Şunu öğrenmeye çalışıyorum Burak.
Bak adam bana bana dedi ki bak
Senin Mami senin daha erken yazman lazım değil mi bunu? Onu diyorum.
İşte bak onu diyorum ben de.
Nasıl?
Adam elindeki teminata göre bak artıdayken ben üstünden yani örnek veriyorum otuz G B kırk G B kıtlayacağım muhabbetine gidiyor.
Anlamadım.
Bak di- net açık olan
Bak tamam Burak ben anladım seni. Bir kesme.
Şimdi bir dakika. Bir
Burak
tek şey şu ya.
dakika. Bir dakika.
bir kesme olayı çözelim.
Bak başka hiçbir şey yok ya.
Bir dur.
Hiçbir
Bir dakika.
Tamam Burak.
şey yok. Bana diyor ki otuz G B tamam.
Bir dur. Tamam bir dur kardeşim.
Ya bir şey anlatayım mı?
Mami dur anlatayım ben. Sen dedi Burak diyor ya bende bir fotoğraf var dört gün önce.
Tamam attım.
He tamam. Atsın abi o.
Attım sana. E, oku attı abi.
Tamam bakacağım.
Nereden atayım? Bir dakika atıyorum.
Ben şunu soruyorum sana. Senin elinde mesela yedi sekiz gün önceden söylediğin bir şey var mı Burak? Ya yakın tarih değil. Zaten Mami'ye diyorum Burak'a değil. Anladın mı Mami? iki gün önce
Yani.
Ya şimdi
olan iki gün önce zaten olayın sonu. Kanka sen gidip adama zaten diyeceksin ki ya itemlerini al ya da paramı yolla.
Yollamıyor.
Bundan öncesi var mı sende?
Yollamıyor ki. Var, hepsinin kaydı var bende. Kayıt olarak var.
hepsi hepsi var.
Sana direkt kırk dakikalık kaydı atarım ben.
Ben-
Yani benim ne demek istediğimi anladın değil mi? Mesela beş gün önce söyledin mi sen adama itemlerini al ya da altı gün önce?
Anladım. Evet. Ver diyorum item, ya itemlerini al diyorum. Bak B
ya hiç öyle bir şey söylemedim Mami.
Tam at bana bir saniye Burak bir saniye.
Bırak bu işleri ya.
Şunu bir okur musun? Şunu bir bak. Parayı istediğim tarih.
Bakıyorum. Bakıyorum. Bu ne oğlum siz Discord'dan mı konuşuyordunuz? Discord konuşması mı bu?
Ses, ses kaydı da var da o ses kayıtları başka.
Dur bakayım. Ayın altısında ne yazmışsın?
Kanka şöyle yapalım mı? Benim borcu çekeyim mi içeriden yüz yirmi G B'yi, kalanı sana Bitcoin atsın.
O otuz sekiz Aynen otuz sekiz milyara sattık yani şeyi, S S Draki'yi.
Tamam.
O zaman bir gün sonra satıldı ya. O aralıkta biz buna bir daha denedik bir şeyler. Hani beş G B diyor ya. O beş G B S S
Evet, elli G B alacağa geçmedim mi ben?
S S Draki
Ama bak şöyle bir şey var. Sen burada demişsin ki eee Mami kanka şöyle yapalım mı?
demiş.
Benim borcu çekeyim mi içeriden yüz yirmi G B'yi, kalanı sana Bitcoin atsın. Bu şu mu demek?
Evet, o S S, S S Draki'yi otuz sekiz bin liraya satmadık mı abi?
Tamam.
Bu adamın parası değil mi?
Tamam.
Burak'ın bana kaç para borcu var? on iki bin değil mi o zaman?
Tamam.
Heh, diyorum ki on iki bin lirayı benim ziraatime atsın. Çünkü o on iki birikecek birikecek yirmi yedi oluyor ya daha sonra.
Hı hı.
Hani o on iki bini at diyorum bana.
Peki sen S S'i sen mi sattın?
Evet ben sattım. Adam
Peki bir saniye. Sattığında bu adam e, biliyor mu yani?
evet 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 aşağılarda var yazışmalar.
Yok şeyi diyorum.
Bitcoin hesabı adamla görüşüyor. Bitcoin hesabını alıyor, onaylıyor on, on beş yirmi dakika.
Onu anladım. Şunu soruyorum. Sen yazmışsın ya burada benim borcu çekeyim mi içeriden yüz yirmi G B'yi sana kalanı sana Bitcoin atsın demişsin ya burada.
Evet.
Sen temiz sattın değil mi?
Kalanı derken
Bak anladım ben orayı. Sen temiz sattın değil mi?
evet.
Satarken bu adam yanınızda mıydı?
Ne geldi? İlk parayı aldık.
Tamam parayı siz şimdi biriyle anlaştınız değil mi sonuçta bu?
Evet. Evet.
Bu adam yanınızda mıydı satarken?
Yanımızda mıydı derken ne demek? Ay, yayında işte abi. Yayında yazışıyorduk.
Tamam onayladı mı sen bu fiyata satıyorum dediğinde?
Evet. Burak da onayladı abi. Burak yanımda zaten. Burak'la o esnada ben konuşuyorum Discord'dan.
Yok niye söyledim biliyor musun? Sen içeriden çekim diyorsun ya.
Hayır abi olur mu ya? otuz sekiz bine anlaştık. Bu yazışmaların devamı var Murat. Hani
Anasını sikeyim bu olayın içinden çıkılmaz mı? Bunun devamı varsa nasıl çözeceksin?
abi olayın sonu ne biliyor musun? Olay, şu an sonuç şu aslında. Burak'ın itemleri var bende. Burak'ın da bana yirmi yedi bin borcu var. Takas yapacağız. En başından beri en bak o ayın sana altısında atmışım. Altısından beri ben paramı istiyorum adamdan aslında. Mesajın devamında hep o, o yüz yirmi G B'nin üzerine ekliyoruz Murat.
Dur bir devamını bir okuyayım. Ee, kanka sen zaten siteye parayı yatırmayacağım mı demiş Burak sana. Sen de demişsin ki hangi siteye? Burak demiş kalanını senin adına Bitcoin hesabına çekersin. Sen bilirsin fark etmez.
Ben işte
Bir saniye. Sen de demişsin ki kanka o okuyamıyorum ki çok şey ama ufak.
e, biriyle borsa işine girecektim. Hani emin değilim hesap dedim ona öyle. Hani emin değilim ne yapacağım konusunda. Sen bana direkt parayı gönder demek istiyorum ona hani. Ziraat hesabımı anladın mı? Şimdi Bitcoin'i ben anlamam ki.
Bak biriyle derken
Burak sende fotoğraf var mı? Sen de at bir tane. Var mı?
bak biriyle derken ben daha detaylı anlatayım mı Mami istersen, müsaade edersen. Ku- Bitti mi?
Anlat.
Gece bana dedi ki şimdi e, ben Bitcoin borsasına girmek istiyorum, hani nasıl yapabiliriz falan. Biz tabii gece konuşuyoruz bunları yani. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye. O arada öyle bir muhabbet de var. Hani Mami'nin e, Knight'tan işte yatırım çekip biraz Bitcoin aktarması gibi bir muhabbet de var.
Tamam.
Yani ona istinaden blockchain'e at diye bir muhabbet oluyor.
Hayır. Senin benim senin itemlerini alacağım anlamına mı geliyor?
Bak bir dakika Mami, bak şimdi ya sen direkt bana dedin ki bak sen bana dedin ki
Hayır bunu ben abi bak Murat'ın sorusunu hala cevaplamıyorsun sen ama. Hani Murat'ın şu soruyu cevapla, olayı bir ileri ileri boyuta taşıyalım.
Abi benim sorum çok basit de ben şimdi çözemiyoruz ki olayı. Ben diyorum ki ticaretiniz bu şekilde miydi?
Mami, olayı hep istediğin taraflarına çekmeye çalışıyorsun.
Yani
Sen cımbızla laf çekiyorsun habire dünden beri.
Ben cevap veriyorum adama zaten.
Başa sarıp duruyorsun.
Murat Anlı ile Tatlı Sert programına hoş
Kardeşim sen bana en sonda dedin ki bak
açıyorum chat'i açıyorum. Açtım chat'i.
Kaynanan bana
Söyle.
en son bana dedin ki otuz G B dedin, tamam mı?
ben ona o davulcuya davulcu Haydara, uçan bitliğimi
Veriyorsun, helalleşiyoruz dedim.
Onu ben sana en son
Ben de sana dedim ki
Rohan M M.
dedim fark et, fark ettiysen.
ya en son dedin, en baş dedin, son orta
En son. Çünkü bana beş bin
Bir şey soracağım.
dedin.
atıp E F T'yi iptal ettin.
O dediği zaman da bir susun. otuz G B vereceğim sana helalleşeceğiz dedi mi sana Mami?
Evet, evet bak şu an elimde abi.
Ha, hayır vermiyor ki çünkü kanka.
Tamam bir
Bak
O gün ne oldu biliyor
saniye.
hacım.
musun? O gün benden on beş, on beş G B daha istedi.
Abi tek tek konuşalım.
Hani beş bin iki yüz gönderdim dedi. on beş G B daha istedi vermedim diye o beş bin iki yüzü iptal etti E F T'yi. E, verdikten sonra iptal etmeyeceğini nereden bileceğim? Murat sen güvenip verir misin abi?
Neyi?
Ulan güvenmesen iki yüz altmış G B niye açıyorsun o zaman?
on beş G B'yi. On, bir dakika Murat'a soruyorum ya.
Bir daha söyle.
Adamın sana yirmi yedi bin T L borcu var.
Tamam.
Tamam. Alamamışsın paranı günlerdir.
Hı hı.
Diyor ki sana beş bin iki yüz T L at diyor I B A N'ını. Atıyor değil mi beş bin iki yüz T L ama E F T. Gelmiyor para. Bana S S gönderiyor. Diyor ki bak attım diyor.
Tamam.
Ama on beş G B sabah şey beş bin iki yüz T L sabah yatacak hesabıma. Sen bu on beş G B'yi bu adama o an verir misin? Hani paran yatmadan.
Yani normalde vermezsin de zaten.
Hı.
Zaten sen seni sikmiş diyeceğim de ayıp olacak. Adam ne yapmış bilmiyorum da adamın suçu var mı onu da çözemedim. Sen Mami adam zaten sorun cevabı aldım.
Abi sen sorunun cevabını alamıyorsun ki. Sorunun cevabını alamıyorsun.
Nasıl alacağım ben sorun cevabını?
Ne de ne yani o zaman kim haklı abi?
Alamıyorum. Adam diyor ki nasıl bulacağız ki adam ben atsana Burak fotoğrafı.
Oğlum bir konuşturmuyorsun ki haklıyı karar
Aynen
Konuş Burak.
versinler.
tamam ben
Atlıyorsun yani
Konuş Burak.
konuşturmuyorum.
olayın istemi yani senin sana göre olumsuz taraflarını hiç konuşturmuyorsun.
Hala boş konuşuyor
Bir
Dün de aynısını
mesela.
saniye tartışmayın bir Burak konuş.
yaptı. Tamam sen dolu konuşuyorsun kardeşim. Sen dolu konuşuyorsun.
Burak söyle bir sen istediklerini.
Biz boş konuşuyoruz.
Mami kesmeyin. Burak bir anlat. Sen söyle abi söyleyeceklerini söyle.
Ya aga bu adam elinde e, item olduğu zaman tamam mı bana sen bana bu kadar vereceksin şu ya da bu öyle bir şey söylemedi. Zaten söylemiş olsa ben bu adama yani niye daha fazlasına şey yapayım ki? Kardeşim ne kadar örnek veriyorum bu kadar mı? Gönder bana ben sana devam etmem dersin değil mi? Adam zaten orada yani teminata güvenerek el, ya neyi ne dedin?
Oğlum ben sana ne dedim zaten? Onu demedim mi ben sana?
Ne neyi ne dedin yani neyi ne dedin?
Ya tamam neyse. Peki burada çözülmeyecek konu peki.
Elin çözül Hayır
Çözemeyiz ki böyle abi zaten.
Yok yok çözemezsin abi.
bak çözülmeyecek bir şey yok.
Şu an sonun şu an şu an Murat sona Murat sen şu an desen ki sona gelelim.
Sen çözüm üretmek istiyorsan bak tamam bu ol-
e, yine başa saracak birazdan. De
Abi
Bak ben
mesela sona gelelim
bir
tamam direkt
de.
saniye.
sana bir şey söyleyeyim bak.
Bak hayır hayır sona gel de Murat.
Murat bir dakika ben direkt bir şey sö- <laughs> Allah.
Hayır sona gelelim desene Murat.
Tamam söyle Burak. Bir saniye. Bir söylesin Burak. Ne diyorsun?
Hayır hayır sona gel abi sona gel de bir.
Adamı bir konuşturalım. Bir dur adam.
Başa sarmazsa şerefsizim bak.
Adamı bir konuşturalım. Dur söyle Burak. Ne diyeceksin sen?
Senin talebin ne? Bak ben sana direkt sonuca geliyorum. Senin talebin ne?
Benim talebim senin bana olan net T L borcunu ödemen. Çünkü o kadar T L benim cebimden çıkmış. Benim de sende ita- e, senin de bende itemlerin var mı? dört beş beş tane Drakin değil mi? Sana denedim bunları ben. Doğru mu?
Ha şimdi benim itemlerim oldu, değil mi?
Hayır hayır doğru mu değil mi?
Şimdi hemen benim.
Oğlum zaten senin de yazıcılar var arkadaş.
Tamam cevap veriyor. Dur dur cevap versin dur.
Sen şimdi bir dakika. Sen şimdi adam eee, adama silver kırıyorsun. İçinden çıkan itemleri aldın.
Evet soruyorum adama kankacığım diyorum bunu bana verecek misin?
İkinci gün adama diyorsun ki bir dakika, bir dakika, bir müsaade et kardeşim ya.
Hani yoksa diyorum
Burak, Mami bir sakin ol, adam konuşsun.
oğlum o boyutunu farklı yere çekiyor ama.
İşte sonra sen
Ben adama
Ya niye farklı yere çekeyim ya?
zaten kendini savunacaksın. Yok sen kendini savunacaksın zaten, adam konuşsun sonra sen de ki öyle değil böyle.
peki anla.
Sakin söyle kardeş. Söyle Burak.